Arkadaşlar, bu dersimizde Payoneer üzerinde banka hesabı açacağız. Kısaca Payoneer'dan bahsetmek gerekirse Payoneer dijital ödeme hizmetleri sunan Amerika merkezli bir firmadır. Hesap açılışı yaptıktan sonra da göreceksiniz, ihtiyacımız olan tüm para birimlerinde sanal banka hesapları sunabilen bir platform. Payoneer'de tanımlanan banka hesap bilgilerimizi Amazon'a girerek ödemelerimizi bu banka hesabına transfer edeceğiz. Peki hesapta biriken paraları nasıl kullanacağız? Hesabımızda biriken paraları Payoneer'in bize gönderdiği banka kartı ile harcayabiliyoruz. Yani Amazon üzerinde yapacağımız ürün alımlarını da bu kart ile gerçekleştireceğiz. Ayrıca Türkiye'de bulunan ve dolar veren tüm ATM'lerden paranızı çekebilirsiniz. Banka kartını talep edebilmek için hesabınıza 100 dolar ödeme girişi yapılması gerekiyor. Yani Amazon'dan aldığınız ödeme tutarları 100 doları aştığında kart talep edebilirsiniz. Kart talep işlemlerinin nasıl yapılacağını ileriki adımlarda göstereceğiz. Ayrıca bir fırsattan daha bahsetmek istiyorum. Biz Newgate Danışmanlık olarak Payoneer ile işbirliği anlaşması gerçekleştirdik. Bu işbirliği sonucunda bize tanımlanan bir affiliate linki var. Hesabınızı bu linki tıklayarak yaptığınızda hesabınıza aldığınız 1000 dolarlık ödemede Payoneer 50 dolar para iadesi gerçekleştirecek. Bu da nereden baksanız Amazon mağazanızın 2 aylık kirasına denk gelmektedir. Hesap açılış işlemi yapmadan önce mutlaka linki tıklamanızı tavsiye ediyoruz. Bu videonun açıklama kısmında ve Instagram sayfamızda affiliate linkimize ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi hazırsak Payoneer banka hesap açılış işlemlerini gerçekleştirelim. Banka hesap açılış işlemleri için ihtiyacımız olan bilgi ve belgeler şu şekilde. Hesabımızı tanımlayacağımız bir e-mail adresi gerekiyor. Telefon numaramız zaten vardır. Parayı çekeceğimiz, Türkiye'deki yerel bankaya çekeceğimiz bankanın IBAN bilgisini istiyorlar. Ayrıca hesap açıldıktan sonra hesabı doğrulamak için kimliğimizin arka ve ön yüzünü Payoneer'e vermemiz gerekiyor. Adımları göreceksiniz zaten. Linki kopyalıyorum. Evet, Payoneer kayıt ekranı bu şekilde. Bireysel seçiyoruz. İsim, soyisim, e-posta adresi giriyoruz. Aynı şekilde buraya da giriyoruz arkadaşlar. Doğum tarihimizi de seçtikten sonra ileri diyebiliriz.
Şimdi burada adres soruyor. Buraya adres bilgisi gireceğiz. Biz Amazon'a vereceğimiz faturadaki adresi gireceğiz. Siz de ikamet adresinizi girebilirsiniz. Faturadaki adresinizi girebilirsiniz. Burada Payoneer'in takıldığı bazı şeyler var. Slash kabul etmiyor, iki nokta üst üste kabul etmiyor. Telefon numarası giriyoruz. Telefona doğrulama kodu gönderecek. İleri diyoruz. Evet. Burada hesabınız için bir şifre belirleyeceksiniz. Aynı şifreyi doğrulamak için tekrar soruyor. Burada güvenlik sorusu seçiyoruz. Evet. Güvenlik sorusunun cevabını girdikten sonra bizden kimlik belgemizin, sürücü belgemizin veya pasaportumuzun numarasını soruyor. Şu an en kolayı kimlik belgesi. Kimlik numaramızı giriyoruz. Hangi belgeye girerseniz Amazon o belgenin önlü arkalı sizden resmini isteyecek. Buna dikkat edelim. Aşağıdaki kodu girip devam ediyoruz. Evet, son işlem adımındayız. Burada Payoneer bizden yerel banka bilgilerini girmemizi istiyor. Buraya TC kimlik numaranızı gireceksiniz. Hangi bankayı bağlamak istiyorsanız o bankayı buradan seçiyorsunuz. Ve IBAN gireceğiz.
IBAN'ı girdik. Onay kutucuklarını işaretliyoruz ve gönder diyoruz. Evet, burada tekrar bir Swift kodu soruyor. Swift kodunu bulmak için tıklayın dedik. Evet, Ziraat Katılım Bankası'nın bizim verdiğimiz IBAN Katılım Bankası'na ait Swift kodunu da buradan bulmuş olduk. Siz kendi bankanızın Swift kodunu internetten de bulabilirsiniz. Bunu da girdikten sonra bitti diyerek bilgileri Payoneer'a gönderiyoruz. Bundan sonra iki adımda Payoneer hesabı açacak. Hesaba login olduktan sonra kimlik belgesini yükleyerek hesabın onayını sağlayacağız. Şu an videoyu sonlandırıyorum. İşlem tamamlandıktan sonra geri kalan adımlarda video kaydını alacağız. Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. En son belgelerimizi, yani bilgilerimizi göndermiştik ve hesabın onaylanmasını bekliyorduk. Mailimizi kontrol edebiliriz. Şu an Payoneer'den iki tane mail almışız. Payoneer başvurumuz inceleniyor ve e-posta adresini doğrulayın. E-posta adresini doğrulayına tıklayıp e-postamı doğrula diyerek e-postamızı doğruladık. Şimdi Payoneer'a login olalım. Şuradan sign in diyoruz. Mail adresimizi, şifremizi girip sign in diyoruz.
Evet, hesabımız henüz inceleme aşamasında olduğu için bize yapmamız gereken adımları gösteriyor burada. Güvenlik ayarlarınızı güncelleyin diyor. Burada şimdi güncelle diyerek hesabımızla ilgili güvenlik soruları belirlememizi istiyor. Burada kendimize uygun olan soru ve cevapları girerek değiştire tıklayacağız. Burada 3 tane soruyu soruyor. 3 soruyu da seçmek zorundayız. Değiştir diyerek evet, mail adresimize doğrulama kodu gönderdi. Evet, kod geldi. Kodumuzu alıp buraya yapıştırıyoruz ve gönderdim. Evet, bu işlemi de gerçekleştirdik. Gelin diyelim. Evet, gördüğünüz gibi hesabımızda değişiklikler oldu. Ana sayfaya tıklıyoruz. Faaliyetlerde al ve öde seçenekleri mevcut. Burada doğrulama merkezi, ayarlardan doğrulama merkezine gideceğiz. Burada kimliğimizin resmini göndermemiz gerekiyor. Şimdi kimliğin onaylanması için burada ipuçları var. Kimliğinizi beyaz bir zeminde önden ve arkadan resmini çekerek bilgisayarınıza alıyorsunuz. Aldıktan sonra önden olan resmi front, arkadan olan resmi de back olarak ismini değiştirip buradan sisteme verebilirsiniz. Nüfus cüzdanı seçiyorum ve gönder diyor. Fotoğraflar sisteme yükleniyor. Bilgilerinizi aldık. Ayrıntılı inceledikten sonra sizi bilgilendireceğiz mesajını gördük. Şimdi onaylandıktan sonra size bir banka hesabı tanımlayacaklar. Tanımlanan banka hesabıyla birlikte Amazon hesap açılış işlemlerine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, en son kimliği göndermiştik. Yaklaşık ya bir gün sonra tekrar hesabımıza girdiğimizde banka hesaplarımızın açıldığını görebiliriz. Amerikan doları cinsinde, Euro cinsinde ve İngiliz sterlin cinsinde bize banka hesapları açtı Payoneer. Banka hesaplarının bilgisine All Global Payment Service sekmesi altından erişebilirsiniz. Bakıyoruz.
Hesap bilgileriniz gördüğünüz gibi banka adı First Century Bank. Routing number'ı burada, hesap numaramız burada, hesap türü checking olarak açılıyor. Şimdi bu bilgileri Amazon istediğinde Amazon'a vereceğiz ve Amazon'dan para transfer ettiğimizde bu banka hesabımıza para gelmiş olacak. Şimdi burada yapmamız gereken bir işlem daha var. Ayarlar sekmesi altında doğrulama merkezine gidiyoruz. Payoneer işimizle ilgili bize bir soru formu doldurmamızı istiyor. Buradan gönder diyoruz. Ödeme alacağınız mal veya hizmetleri yeni açıklayan kategoriyi seçin diyor. Biz satış ve pazarlamayı seçiyoruz buradan. Hangi hizmetleri sunuyorsunuz? Satış diyoruz aynı şekilde. Çevrimiçi mağazanızın veya web sitenizin URL adresini girin. Biz Amazon'da satış yapacağımız için Seller Central'ın web adresini verebiliriz. Bu şekilde girebilirsiniz. Belirtilen web sitesi veya web siteleriyle bağlantınız nedir? Burada kısa bir açıklama yapacağız. Hemen canlı olarak gösteriyorum. Bu şekilde kısa bir açıklama yazarak oraya yapıştırıyoruz. Bize biraz işletmenizden bahsedin. Müşteriniz kimler ve size ne karşılığında ödeme yapıyorlar? Dropshipping iş modeli ile Amazon platformları üzerinde satış yapıyoruz. Evet, yani bu şekilde bir açıklama yaparak Payoneer bilgi formunu, Payoneer istediği bilgi formunu dolduruyoruz. Gönder diyoruz. Tamam. Şu an burada yapmamız gereken başka bir işlem kalmadı. Payoneer hesabımız aktif. Banka hesaplarımız açılmış. Buradaki banka hesap bilgilerini Amazon'a artık verebiliriz. Onun haricinde Payoneer hakkında ayrıntılı videolar çekmeye devam edeceğiz. Burada yapılan, sıklıkla yaptığımız işlemleri ayrı videolarda göstereceğiz. Şu an bu kısım bu kadar. Amazon satıcı hesabı açma işlemlerine geçebiliriz. Bir sonraki videomuz bu konu üstüne olacaktır. Herkese başarılar. Görüşmek üzere.